Kanalıma Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz hemen söylüyorum. Size şarkı şeyler yapacağım. Söyleyeceğim şarkı için başlıyor. O zaman videomuza geçelim. Ben beğenmeyi ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman geçelim. Allah. Bakıyor gözlerim aralı, geldim sözcüklerime yaralı. Burada ağlamış yaralı, bir derdi var yaralı yaralı. Gözlerim aralı, benim sözcüklerim yaralı. Bakıyor da ağlamış yaralı, belli bir derdi var yaralı yaralı. Düşüyor güne güne, gözümde damlalar. Silimi olmadı, gelebi de duymadı. Yerine dolmadı, kalbimin tek yüzüm. Kapılarını kapadı gönlüm. Baktım yok tarafta kaldım ben. Elimdeki öfkeyle, elimde kelepçeyle. Elimden öldüm arkadaşıma. Yıllarına alıştım onlara. Gözlerim aralı, belli bir sözcüklerim aralı. Ağlamış yaralı, belli bir derdi var yaralı yaralı. Gözlerim aralı, belli sözcüklerim yaralı. Bağlamış yaralı, derdim var yaralı yaralı.
Bitir artık.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Beni beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Şu shorts'umu beklemede kalın.